Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Hakan. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığım yerden devam edemiyoruz biraz tabii. Ben de kendimde bir sorun gibi bir şey oluştu. Böyle altı aldığınız zaman kaydı durduruyor. Sinir oldum. O yüzden de bu ikinci videom yani, sizden özür dilerim. Evet, evimi yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Zor zor da olsa bir wool buldum yani, yatağımı yaptım zaten gördüğünüz gibi. Evet, alt demir külçesi, tahta kazmam, toprağım, kızıl taşım falan filan var. Evet, tahta kazmamızı ne olur ne olmaz alalım biz. Demir külçemiz de var, tamam. Evet, ilk önce bir odun kasalım. Evet, maden macerasına daha çıkmayayım herhalde. Çıkmam herhalde ya. Bilmiyorum. Arkadaşlar burada Hamachi'de nasıl multiplayer oynanıyor derseniz ben de bilmiyorum. Siz bana söylerseniz çok memnun olurum. Haberci acınız olsun. Evet. Daha bir dakika olmuş, tamam. Pam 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 pam. Hadi be. Güzel. Tamam. Dü, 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 dü. Odun, odun, odun. Arkadaşlar o kadar şey bulduk, demir falan bulduk. Fakat nedense hala bir yani kömür bulamadık. Kömür aslında Minecraft'ta çok kolay bulunur. Bıraktı. Pardon arkadaşlar, yanlış durdurma tuşuna basmışım. Evet, neredeydik biz? Arkadaşlar elma düştü. İnanabiliyor musunuz yani? Pat pat. Lan meşe fidanı her yerde. Pat hadi be. Kesinlikle parkurcu değilim. Bu kesin. Hoppa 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 hadi be. Bayağı bir odun kasalım biz. Bizler çok yardımcı olabilir. Belki ek bir yer açarım.
Bu arada nasıl mod yüklendiğini söylerseniz memnun olurum. Ben nedense modların çoğu çalışmıyor. Ben yükleyemiyorum galiba. Şevamın da kaç olduğunu da bilmiyorum yani. Fakiriz. Burada ne sarmaşık var ya? Acaba yukarıda bir cadı evi mi var? Dur bakalım bir. Şu odunu da alalım da. Tamam. Evet, bir şey yokmuş. Hayal kırıklığıyla sonuçlandı maalesef. Hadi canım, ha doğru başlıklar olabiliyor. 48 odunumuz oldu bayağı bir. Oldu. Tarla mı yapsam acaba? Ha, şuraya bir tarla şöyle. Oo. Çok fazla odunumuz oldu be. Dur, dur, dur. Ah, yanlış tuşa basıyormuşum. Hop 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 hop. Şu yumurtaları alalım da. Şu büyülü kitap ne olur ne olmaz orada kalsın. Kakao ne işe yarıyor acaba, ben de bilmiyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Demirden yapmayayım. Neden boşuna harcayayım ki ya? Bir iki tane çapı yapayım. Tüh. Evet. Tarımcılık zamanı.
Ankara toprağı gibi. Doğru, suyumuz yok ki, suya ihtiyacı var. Kaç blokta hatırlamıyorum ki ya, demirleri alsan. Ha, bende demir var. Şöyle. Yok, böyle değil, böyle böyleydi. Ah tamam. Şuraya aslında sınırsız su kaynağı yapsam güzel olur. Hı, sınırsız su kaynağı. Gördüğünüz gibi. Bir dakika arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yemek yedim çünkü. En son ne yapıyorduk biz? Ne yapıyorduk? Oyun nereden kastı? Allah Allah. Sınırsız su kaynağı yaptık. Tarla yapıyorduk, evet. Uhu, hatırladım. Pat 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 pat. Tat. Şuraya kıralım da. Tamamdır. Evinizin yakınında su olması çok güzel olur bence. De oyun çok kastı ya. 2 dakikamız kalmış. Ben o zaman taşımız var mı ki? Taş var, tamam. 2 tane stick lazım. Tamam. Hop. Hop.
Yanlış kazdık. Oh, en sonunda. Dur, dur ya, yanlış yaptık, hop.